Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bana M4'te bot diyen bir arkadaşla geçenki yayınımda bana bot diyen bir arkadaşı aldım şimdi. Müsaitti. VS atacağız. Hazır mısın Jiletçim?
Hazırız hazırız. Her zaman hazırız.
Gel bakayım.
Göreceğiz kim kimi yenecek.
Hadi bakayım.
Görelim. Eline vereyim de.
Ya, kim kimin eline veriyor göreceğiz şimdi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben bu modu bilmiyorum. İlk defa girdim de. Oğlum bu bildiğin var. Bence kaldırılsın.
Oo, kasıyor.
Arkadaşlar birkaç kill salacağım.
Böyle vuruyorlar.
Birkaç kill salacağım. 5-6 kill salacağım.
Uy!
Salıyorum.
Ne vurdum lan?
Ya, sensin yazık. Bir arada salıyor falan olmasın. Şöyle anlar anlar.
Oğlum vallahi ne vuruyorum lan? Mermim bitti.
Bir kill alıyorum dedim.
Ya baba hemen tabanca. Adam oynuyor ya.
Salıyorum. Salacağım. Tabancayla gireceğim. Alamazsa kendi botu.
Oynayacağım bir.
Ya bot musun oğlum?
Aga tabancayla oynanmaz ki ya. Yap ne olduğunu işte.
Hani bot diyordun lan? Ne oldu?
Yap ne olduğunu başla. Ya tabanca ne ya? Tabanca ne ya?
Salıyorum salıyorum, hadi başlayayım hadi.
Başlasana hadi.
Tamam. Kral kendisi istedi. Ben karışmıyorum.
Uy.
Nasıl oldu? Çıkar artık.
Ya oğlum tabanca yok tabanca ya. Tabanca oynuyor ya.
Tabanca yok mu?
Tabanca yok yok. Tabancayla ben olsa ben de vururum.
Tabanca.
Yine başladı ince piklemeye ya.
Tamam. Tabanca yok ha. Şimdi pusuyor musuyor dersin. Rushlayacağım direkt üstüne.
Ha, adam hep çömel kafa yapıp duruyor. Tabi emülatörde olduğu için kolay.
Aynen ağlama. Bot demesini biliyorsun. Tabanca yok.
Adama tabanca yok diyoruz. Adam hala tabanca kullanıyor.
Lan tabancayla mı vurdum? Allah Allah.
Uuu benim bir...
Bak güzel aldın. Güzel aldın. Helal olsun. Gel bakayım.
Aga birazdan ben kapatabilirim herhalde. Çünkü şarjım az.
Allah bana bot demeden önce düşünecektin aga. Bak. Fake attın.
Uf, neydi ya o?
Güzeldi.
Oo yok yok. Tava mı?
Ah lan.
Tava mı?
Ah lan. Oğlum o tavayı sana atacağım. Bekle çocuk. Sen nane yedin.
Bak düzgünce jiroskop yapıyorsan yap. Adam jiroskop da yapmaz ki.
Aga canım bir senin ya.
Bir. Birmiş. Nereden geliyor lan bu? Ha. Arkadaşlar bana bot diyenin sonucu. Yani agam bot demeyin. Bot diyenleri bekliyorum. Çıkın karşıma. Oynayalım yani.
Bak adam orada herhalde. Abi gözünü yaşını fazla sil. Ya! Öyle artık ya. Bir tane söyleyecek ya. Ya sen niye geçtin ki oraya şimdi? Ortalığa yatarsan küseriz ha. <laughs> Vay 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 vay.
Kanka bana bot demeyecektin yani.
Demek.
Şimdi kayıt açtık mayıt açtık küseriz misiniz?
Aga adam sıkıyoruz yemiyor yemiyor.
Kask yelek cam bir biliyorsun değil mi?
Aa, aa dondu. Aa. Oğlum ben böyle bir şey yaşamadım.
Aa.
Dondu. Aga ben ışınlanıyorum ben de.
Ben mi ışınlanıyorum? Yoksa kendin mi? Belli zaten. Yarım saat sonra kurşun yiyorum oğlum. Emesine tükürttürme şimdi bana. Uy ona rağmen kask yelek hiçbir şeyim yok şu an.
Aa, adam yine vuruyor ya.
Kalmadı. Yelek de yok, kask da yok. Nereden yani? Tek esenle belki ölürüm biliyor musun? Ona rağmen, ona rağmen.
Oğlum kaç defa esiyorsun ölmüyorsun ki.
Hadi bir Kur'an çarpsın da gözümün önünde bir çarpıl. Bay bay.
Aga adam mermi yemiyor mermi.
Aynen bot kardeşim bot. Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. İyi günler, vaktinizi çalıyorum ama pardon. Bir like'ınızı bir abonenizi alırım. Kendinize iyi bakın. Bu bota da bir güzel koyduk böyle. Saplamasyon. Neyse hadi görüşürüz. Bye.